Ben, Kerem, İm ve ailem çocuklarına hiç zorbalık yapmayan ve onlara sınırlamalar koymayan bir aileydi. Bu durum her ne kadar iyi bir şey gibi görünse de bazen benim kendi başına buyruk bir çocuk olmama ve hayatımla ilgili kararları kendi başıma almama neden oldu. Bu özgürlük bazen yaşımın da küçük olmasından dolayı yanlış kararlar almama sebep oluyordu ve doğru yönlendirmelere sahip değildim. Benden büyük bir ablam ve abim vardı, hepsi erken yaşta evlenmişti. Abim evli olmasına rağmen babam işe gidip gelemiyordu. Bu yüzden evin geçimine katkıda bulunmak zorundaydı. Ben büyüyüp liseye geldiğimde kendim de işe gitmeye karar verdim ve oldukça mükemmeliyetçi bir insan olduğum için hayatımda en iyi şeylere sahip olmak istiyordum. Annem her zaman bana bu konuda nasihat eder ve hayatta paradan daha önemli şeylerin olduğunu, eğer onları kaybedersen parayla bile mutlu olamayacağını söylerdi. O yaştan itibaren okulun yanı sıra çalışmaya başladım ve bir erkek kuaföründe çalışmaya başladım. İşimi iyi yaptığım için ve zeki bir çocuk olduğumdan dolayı iyi bir maaş alıyordum. Genç yaşta olduğum için de kendi yaşıma uygun biraz yaramazlık yapıyordum. Mahallede birkaç kız bana ilgi gösteriyordu ve kız olmalarına rağmen gelip bana teklif ediyorlardı. Ancak hiçbiri içime sinmiyordu. Sadece eğlencesine onlarla biraz iletişim kuruyordum. Üniversiteye başladığımda ise derslerimdeki çabamın karşılığını aldım. Üniversiteyi kazandığımı görünce ailem bile şaşırdı. Çünkü yaramaz bir çocuk olduğum için ve çalışıyor olduğumdan dolayı kimse derslerimde başarılı olabileceğimi düşünmüyordu. Onlar abim gibi eğitimimi yarıda bırakıp işe yöneleceğimi düşünüyorlardı. Ancak aksine derslerime ciddi şekilde odaklanmaya kararlıydım, her ne kadar işime de ilgi duyuyor olsam da. Üniversite döneminde birkaç kızla kısa süreli arkadaşlıklar kurdum ama hiçbiri beni çok etkilemiyordu ve onlara karşı özel bir his taşımıyordum. Ta ki Terane adında bir kızla tanışana kadar. Diğer kızların aksine benimle hemen samimi olmadı ve bu davranışı hoşuma gitti. Bu yüzden onunla iletişim kurmaya çalıştım, her ne kadar zor bir iş olduğunu bilsem de. Sonunda dersler vasıtasıyla ona yaklaştım ve nihayet telefon numarasını aldım. Bir süre sonra ondan hoşlandığını hissettim ve ona kahve içmeyi teklif ettim. Böylece ilişkimize yakınlaşmaya çalıştım. İkimiz yakın arkadaş gibi olduk. Ondan da hoşlandığımı hissettiğimde ona arkadaşlık teklifinde bulundum. İlk başta teklifimi reddetti ve ilişkilerden korktuğunu, aşık olmaktan ve ayrılması zor bir bağdan çekindiğini söyledi. Ona cesaret vermek için niyetimin ciddi olduğunu ve ilişkimizi evliliğe götürmek istediğimi söyledim. Bu cümlemi duyduktan sonra düşüneceğini ve bana haber vereceğini söyledi. O gün benimle öyle ciddi konuştu ki soğumuştum ve teklifimi kabul etme olasılığının düşük olduğunu düşünüyordum. Hatta eski iletişimimizi bile sürdüreceğimizden şüpheliydim. Ancak birkaç gün sonra bana mesaj attı ve sağlıklı bir ilişki kurmaya hazır olduğunu söyledi. O anda kendime iyi yanlarımın karşılığını aldığımı ve sadık, düzgün bir kız bulduğumu düşündüm. Çünkü Terane'nin görünüşü oldukça olumlu bir izlenim bırakıyordu.
ve dışarıdan bakıldığında çekingen bir kız gibi duruyordu. Terane ilişkimizi kabul ettikten sonra romantik buluşmalar yapmaya başladık ve aramızdaki duygusal bağ başladı. Birkaç ay geçtikten sonra ona çok bağlandım ve ilişkimizi daha ciddi bir aşamaya taşımaya karar verdim. Ona, eğer ailesi de uygunsa, onunla nişanlanmak istediğimi söyledim. Terane de beni artık tam olarak tanıdığı için kabul etti ve bana ailesinin numarasını verdi. Onları aradım ve nişan günü için randevu aldık. Bu durumda çok heyecanlıydım çünkü Terane tek kızlarıydı ve onun dediğine göre babası için çok kıymetliydi. Terane'ye istemeye gittim ve ikimizin durumu birbirine benzediğinden sözlendikten sonra kendi evimize geçmeye karar verdik. Nişandan nikahımıza kadar olan süre sadece bir ay sürdü ve tüm çeyizi ve evi kendimiz hazırlayacağımız için işlerimiz hızlı ilerledi. Nikahımızdan iki ay sonra kendi evimize taşındık. Hayatımız diğer tüm çiftler gibi çok romantik bir şekilde başladı ve birbirimize daha da yakınlaştık. Birbirimizi önceden sevdiğimiz için her şey bizim istediğimiz gibi gidiyordu ve öncesine kıyasla çok daha samimi olmuştuk. Bu, birlikte olmanın tadını daha çok çıkarmamıza neden oluyordu. Evliliğimizin birkaç ayı geçmişti. Terane sosyal bir insandı ve çok arkadaşı vardı. Ancak ben o arkadaşları arasından sadece üç kişiyi tanıyordum ve onlarla iletişimdeydim. Bir süre sonra Terane bana dış görünüşünde değişiklik yapmak istediğini söyledi. Ben sade giyinmeyi seven bir insan olduğum için ona, olduğun gibi de güzelsin diye ikna etmeye çalıştım. Ama Terane önceden kararını vermişti ve büyük değişiklikler yapmak istiyordu. Çünkü bu hayatımızın ilk yıllarıydı, bu yüzden onunla karşı çıkmak istemedim. Onun söylediklerini kabul ettim. Zamanla Terane hem dış görünüşü hem de davranışlarıyla değişti. Artık eski sakin kız değildi, sanki on sekiz yaşında bir kız gibi davranıyordu. Ama ona tamamen güveniyordum, bu yüzden davranışlarında şüphelenmedim ve hep şunu kendime tekrar ediyordum. Terane'nin gerçek kimliğinden uzaklaşmasına engel olmamalıyım. Ta ki bir gün davranışlarının değiştiğini ve eskisi gibi olmadığını söyledim. Terane, şaşırtıcı bir şekilde, ben her zaman böyleydim. Ama babamdan bazı sınırlamalarım vardı, bu yüzden yapmak istediklerimi yapamıyordum ve bazı özgürlüklerden mahrumdum, dedi. O an, belki de Terane'nin benimle evlenmesinin sebebinin bu özgürlükleri kazanmak olduğunu düşündüm. Ama bunu ağzımdan çıkaramadım. Kendimi Terane'nin beni sevdiğine ve evlenmesinin tek sebebinin aşk olduğuna ikna ettim. O gece başka hiçbir şey söylemedim ve zihnimi sadece olumlu şeylere odaklamaya karar verdim. Bir süre sonra Terane tüm arkadaşlıklarını kesti ve sadece İzel adında bir kızla arkadaş kaldı. İzel, İ, daha önce tanıyordum. O da bir erkek arkadaşıyla birlikteydi ve bu yüzden onunla arkadaş olmasına karşı çıkmadım. Ayrıca iş saatlerim uzundu ve Terane evde yalnız kalıyordu. O yüzden İzel'in bizim evimize geldiğini fark ettim. Bir gün Terane bu durumun benim için bir sorun olup olmadığını sordu. Ben de hayır, Diye cevap verdim ve düşündüm ki belki de Terane arkadaşıyla olan ilişkisini daha sağlam hale getirecek, böylece biraz daha özgürleşecekti. Bir ay boyunca bu duruma karşı herhangi bir tepki vermemeye karar verdim. Ancak huzurum çok uzun sürmedi. Bir gün erken eve dönmeye karar verdim ve Terane'ye haber vermedim. Onu sürpriz yapıp birlikte romantik bir gece geçirmek istedim. Eve geldiğimde kapıyı açtım ve Terane'yi bulamadım. Yerine İzel'i gördüm. İzel diğer bir adamla yan yana duruyordu. Gittikçe daha da şok oldum. Adam hızla evden çıktı ve gitmesi bir kaçış gibiydi. Ama İzel korkmuş bir şekilde orada duruyordu. O anda öfkeyle bağırmaya başladım ve ona, "Evimizde ne işin var, karım nerede?" diye sordum. İzel utanmadan, "Terane şimdi başka bir evde, başka bir adamla birlikte," dedi. Bu sözler kalbimde bir hançer gibi saplandı ve bir anda yıllarca uğraşarak kurduğum evim başıma yıkılmış gibi hissettim. O anda bana, "Şimdi o adamın işini bitirmene engel oldum. Belki de seninle yakınlaşmam daha iyi olur, böylece öfken diner," dedi. Gözlerim İzel'e odaklandı ve kontrol edemedim. Ona yaklaşmaya başladım. O kadar sinirliydim ki doğru yanlış ayrımı yapmadan hareket ediyordum. Zihnimde Terane'nin söylediği her şey dönüp duruyordu. Birden Terane İzel iyi aradı. Telefonu İzel'den kaptım ve Terane'ye bağırarak, "Artık seni görmek istemiyorum, seni terk ediyorum ve İzel'le birlikte olacağım," dedim. O anda İzel'in gözlerinde bir ışıltı gördüm. Sanki bu durumu dört gözle bekliyordu. Telefonu kapatıp İzel'le devam etmeye karar verdim. O anda ne yaptığımı, bu kararın bana ne gibi pişmanlıklar getireceğini düşünmedim. Sonra İzel'le vedalaşıp odama geçtim. İzel hala evdeydi. Kötü bir ruh halindeydim ve Terane'nin masum görünüşlü bir kız olduğunu düşünerek bana sırtını dönecek biri olmasına inanamıyordum. Bunun üzerine ona karşı bir intikam almaya karar verdim. İzel, e, artık karım bunu yaptı, o yüzden seni alıp seninle evleneceğim, dedim. İzel önce sessiz kaldı ve hiç itiraz etmedi. Hatta yüzünden bir evet cevabı aldığıma emindim. O sırada Terane eve geldi ve bana bağırarak, "İzel'le evlenmene izin vermem," dedi. Ben de ona, "Eğer bunu istemiyorsan rahatça boşanabilirsin ve herkese bizim ayrılma sebebimizi anlatırım," dedim. Terane'nin ailesinin çok katı olduğunu ve babasının çok hassas olduğunu biliyordum. O yüzden Terane babasına bu gerçeği açıklamak istemediği için boşanmayı kabul etmedi. Bu sözlerimi duyduktan sonra Terane ağlamaya başladı ve bana yalvararak, "Lütfen babama bir şey söyleme," dedi. Çünkü Terane gözümde tamamen düşmüştü. Ona söyledim ki çok kısa bir süre içinde karşılıklı olarak ayrılmamız gerektiğini, hatta ona seninle evlendikten sonra İzel'i eşim olarak alacağım dedim. Terane daha fazla bir şey söylemedi ve İzel evden çıktı. Benimle Terane yalnız kaldı. Terane yine ağladı, beni affetmemi istedi.
Ama ben ona o kadar güvenmiştim ki bir anda fark ettim ki o kişi düşündüğüm biri değildi ve bu yüzden ağır bir darbe almıştım. Birkaç gün geçti ve ben de boşanma işlemlerine başladım. O zamandan beri aileme, biz Terane ile anlaşmazlıklar yüzünden çok erken ayrılmak istiyoruz, bu yüzden zamanımızı boşuna geçirmeyelim diye haber verdim. Ailelerimiz şaşkına dönmüştü. Çünkü biz yeni evlenmiştik ve önceden birbirimize aşık olduğumuzu biliyorlardı. Bu kadar hızlı ayrılmamızı ve hayatımızın bozulmasını beklemiyorlardı. Babam benimle konuşarak ikna etmeye çalıştı ama kimse içimde neler geçtiğini bilmiyordu. Birkaç hafta sonra ben ve Terane birbirimizden ayrıldık. Ailelerimiz ellerinden geleni yapsalar da eminim ki benim yerimde olan herkes aynı kararı verirdi. Terane evden ayrıldı ve o günden itibaren İzel'i yanıma aldım. Biraz ayrılığımın acısını geçmesini bekledim ve sonra aileme tekrar evlenmeyi düşündüğümü söyledim. Babam bu kez öfkelendi ve hayat şaka değil, her seferinde birini hayatımıza dahil edip bir gün aşık olup ertesi gün boşanmak böyle olmamalı, dedi. Ama ben gerçeği onlara söyleyemedim. Bu yüzden sadece hayatımda birini seçtim ve o kişi İzel dedim. Birkaç gün sonra İzel'i ailemle tanıştırmaya götürdüm. İzel'in yüzünden nasıl bir kız olduğu belliydi. Bu yüzden babam bana özel bir konuşma yaparak, İzel sadece maddi durumum yüzünden sana yakınlaşıyor, dedi. Birkaç aydır işim yoluna girmişti ve iki işte çalışarak iyi bir gelir elde ediyordum. Ama ben de Terane'ye karşı bir intikam almak istediğim için İzel'le evlenmeye karar verdim. Babamın sözlerini reddettim ve İzel de tıpkı ben gibi aşık, dedim. Sonra İzel, iyi nikahımda aldım. O süre zarfında Terane sürekli aileme gelerek lütfen onunla konuşun belki fikri değişir dedi. Ama düşüncem değişmedi ve ben ile İzel evlendik. Ama ben hayatımı ona adamak istedim. Bir gece İzel'le yakınlaştığımda aniden bana döndü ve sen aslında iyi bir koca değilsin. Duygularıma bu kadar kayıtsız kalman beni üzüyor, dedi. Çünkü Terane bu konuda hiç konuşmamıştı ve ben ne yaparsam yapayım memnundu. Bu yüzden çok şaşırdım ancak İzel sözlerine devam etti ve eğer böyle devam edersek sadece seninle olamam, bir başkasıyla da ilişki kurmam gerekecek, dedi. Aslında ben de böyle bir şeyin peşinden gitmek istemediğim için tepki göstermedim. Onun söylediklerine sadece sessiz kaldım. Sonrasında İzel'in daha küçük bir erkekle ilişkisi olduğunu fark ettim ama bunu ona söylemedim. Çok da umurumda değildi çünkü ben de ona aynı hakkı vermiştim ve başka biriyle de ilişki kurmaya başlamıştım. Davranışlarım değişmişti, dış görünüşüm bile farklılaşmıştı. Babam birkaç kez beni uyardı, son zamanlarda yanlış yolda olduğunu fark ettim, dedi. Çok uğraştı ama fayda etmedi. Bir gün eve geldiğimde iki adamın evimizden çıktığını gördüm. Sinirli bir şekilde içeri girdim ve bu adamların İzel'in yanından geldiğinden emindim. İzel, benim öfkemle gördüğümde hemen itiraf etti ve o adamlar bana para veriyor, ben de onların isteklerini yerine getiriyorum, dedi. Para konusu açıldığında öfkelendim ve ona Bizim zaten iyi bir maddi durumumuz var, dedim. Ama İzel, o adamlar bana çok fazla para veriyorlar dedi. Miktarı duyduğumda şaşırdım ama yine de ne kadar yanlış olduğunu ona anlatmaya çalıştım. O gece İzel'in bahsettiği para miktarı aklımı kurcaladı ve içimde bir şüphe oluştu. Birkaç gün sonra cesaretimi toplayıp, o parayı bir erkeğe de veriyor musun diye sordum. İzel şaşkın bir şekilde bana baktı ve bunu kendim için istiyorsun değil mi dedi. Ben de evet dedim. O da sen de iyi görünüşlü ve yapılı bir adamsın, sana da iyi bir ödeme yaparlar dedi. Benim de kaybedecek bir şeyim kalmadığı için İzel. E dedim ki bunu benim için de ayarlayın. Birkaç gece sonra İzel, bir kız seni beğenmiş ve o büyük parayı bu gece seninle olmak karşılığında ödeyecek, adı Gülnaz dedi. Evi toparladım ve önceden ayarlanan saatte Gülnaz geldi. Genç bir kız ama çok güzel. İçimden diyordum ki bu kadar güzel bir kız neden bir ilişki karşılığında para almalı ki? Eve girdi ve belli ki bu onun ilk defa değil. Biraz tanıştıktan sonra kendisi adım attı ve ben de onunla birlikte oldum. Ama işler ilerlerken fark ettim ki Gülnaz gerçekten karşısındaki kişinin duygularına önem vermiyor, aslında o parayı sadece birinin kendi ihtiyaçlarını karşılaması için ödüyordu. Benim de amacım parayı almak olduğu için bu çok da önemli değildi. Ama bir gün Terane yeniden ortaya çıktı ve yaptığım hatadan dolayı pişmanım artık. Kimseyle bir ilişkim yok, tek bir kişiye sana odaklanmak istiyorum dedi. Ama ben biliyordum ki o da İzel gibi olmuştu. Artık ona güvenim yoktu ve ben de bir anlamda onlara benzemiştim. Bir gün babam aniden evime geldi ve içeri baktığında kızları hemen odaya soktum, sonra kapıyı açtım. Babam içeri girdi ve birkaç dakika sonra bana bir elbise verdi ve bu elbise kimin diye sordu. Onu görünce panikledim ve hemen cevapsız olarak elbiseyi aldım. O anda meselenin bittiğini düşündüm ama bir kızın aniden bayıldığını, hastaneye götürmemiz gerektiğini görünce babam o iki kızı gördü. Yaptıklarım o anda açığa çıktı ve babam hastaneye gitmeden önce bana artık anladım Terane ile neden ani bir şekilde ayrıldığını ve İzel'le neden evlendiğini. Ama bu konuyu açıklamama izin vermedi, dedi. Babam o gün gitmek üzereydi ve o kadar kötü hissediyordum ki bütün günü yalnız geçirmeyi tercih ettim. Birkaç gün sonra babama gidip tüm duygularımı açmaya karar verdim. Ona, Terane bana sırtını döndü, bir arkadaşını eve getirmesine izin verdi ve bu yüzden ayrıldık dedim. Babam ilk başta inanmadı, yalan söylüyorsun diye düşündü ama sonra detayları anlattıkça kabul etti. Ancak Terane bana kötü davrandı ama senin de yaptığın şey doğru değil dedi. Eğer İzel de sana sırtını dönseydi bu şekilde başka kızlarla ilişki kurman doğru olmazdı. Ve babam Bence İzel'le de ayrılman daha iyi olur. Çünkü henüz olgunlaşmadığını düşünüyorum. Önce kendine odaklan, sonra doğru kişiyi bul, dedi. Sonunda babam, Terane'yi sadece ona karşı olan öfken yüzünden bıraktığını fark ettim, dedi. Bu sözler beni düşündürdü ve bir süre Terane'yi hala sevdiğimi fark ettim. Ve birkaç gün sonra yalnız kalmak için çaba gösterdim. İzel, iyi boşladıktan sonra hayatıma devam etmeye çalıştım. Bir yıl kadar yalnız kaldım ve babam bana, Terane gerçekten pişman oldu, yaptıklarını telafi etmek istiyor, dedi. Ama ben hala kararlıydım, asla ona geri dönmeyecektim. Bir süre sonra babam bana Terane'nin pişman olduğunu ve gerçekten tekrar hayatımı istemek için geri dönmek istediğini söyledi. Babam, eğer Terane gerçekten sorunluyduysa seninle bile düşünmezdi, dedi. Bu sözler beni düşünmeye itti ve ben de Terane'ye tekrar ulaştım. Birçok yıl sonra Terane ile buluşmayı kabul ettim. Artık eskisi kadar sağlam değildi ve yaptığı hatanın bedelini ödemişti. Birlikte olduğumuzda çok zordu ama o hala hata yapmıştı. Bir insanın düşebileceği bir hata. O da bana bir fırsat daha verirsen kendimi kanıtlayacağım dedi. Ben de ona bir süre arkadaş kalalım, birbirimize karşı hala hatalar yapma ihtimalimiz var mı diye bakalım dedim. Uzun bir süre arkadaş kaldık ve sonra Terane'nin babası kendisiyle konuştu ve pişmanlıklarını bana söyledi. Her ne kadar İzel Holo hayatımdan çıkmak istemiyor ve sürekli arayıp mesaj atarak Terane, senin için uygun bir insan değil, diyordu. Nihayetinde hayatımız için bir karar verebildim. Bir danışmana gittik ve onun önerileri doğrultusunda birbirimize bir şans daha verme kararı aldık. Bu kez bir düğün yaptık ve birlikte aynı çatı altına girdik. Şimdi o olaylardan yıllar geçti ve Terane'nin davranışları değişti. Eski sade kızına dönüştü, ben de sakin bir adam oldum. Yavaş yavaş tekrar samimiyet kazandık. Başlarda ona güvenim yoktu ama sonra kendini ispatladı ve birlikte olmanın tadını çıkardık. Bu yıllar içinde şunu öğrendim. Hiçbir zaman bir başkasının hatasını kendi hatamızla gerekçelendirmemeliyiz. Eğer biri hata yaptıysa biz de aynı hatayı başka bir şekilde yapmamalıyız. Çok fazla fırsat kaybettim çünkü sadece Terane'den intikam almak istedim. Ama şimdi onunla birlikte ve mutlu bir şekilde yaşıyoruz. Her ne kadar sırtını dönmek ve duygusal darbe almak bir bahanesi olmasa da bazen birlikte olabilmek için fırsat tanımak iyi olabilir. Çünkü biz, insanlar da bazen hata yapabiliriz ve bazen affetmek hayatı devam ettirebilmek için gereklidir.